Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> annem Roblox karakterimi yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Şimdi e, ilk önce şöyle bir karakterimize dönüş... Aa, bir dakika. Güzel işte. Heh. Geçiş yap. Ha, dur bir sen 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 yapmam lazım. Bir şey yapmam gereken var. Tamam, yeter bu kadar.
O isim mi oluyordu?
Ya, isim olmuyor, öylesine yapıyorum işte. E, şimdi ilk önce saçlardan başlayalım. Bir tane saç seç buradan. Ama bak anne, şuradan sonrasını seç. Aa, bir dakika. Bu, bunları seçemezsin.
Üsttekileri mi seçiyoruz?
Evet.
Tamam.
Bunları seçebiliyorsun. Bunlar bende var çünkü.
Bu olabiliyor mu? Bakalım.
Bu olabiliyor.
Beğenmedim. Bu olsun.
Tamam. Bak, emin misin? Bunlar da var.
Eminim.
Mesela bunları bence seçme.
Yok. Bu daha tatlış duruyor. Bu olsun.
Tamam. Ay, kıyafet dedim yanlışlıkla. Şimdi ten rengini değiştirmek istiyor musun? Böyle kalsın mı?
Böyle kalsın bence.
Tamam. Şimdi bir tane yüz seç buradan. İstiyorsan. Ya da bak şöyle yüzler de var. Bir saniye bir şey.
Onun yüzü gözükmüyor ki.
Evet, gözükmüyor çünkü şunu taktım. Heh, şimdi gözüktü. Bak anne, mesela şöyle bir şey de var.
Bu çok şişko oldu suratı. Başka yok mu?
He bak mesela böyle takıp ama burası buraya sadece göz olacak. Çünkü bu benim yüzüme uymuyor.
Hmm.
Bir de şöyle bir şey var. Böyle.
Hmm, bu güzelmiş.
Mesela böyle siyah bir saç alıp üstüne de bunu takıp böyle olabiliyor. Ama siyah bir saç.
Bu nasıl?
Bunu yüzümü değiştirmem lazım.
Tamam, bu olsun.
Tamam. Evet, başka. Burada başka bir şey yok. Tamam. Şimdi kıyafetlerden. İstersen buradan böyle kolluklar seçebilirsin.
Hepsini seçebiliyor muyum aşağılarda?
Yok, bunları seçemiyorsun.
Sadece yukarıdakileri.
Evet, sadece bunlar. Bu.
Tamam, evet.
Ee, şimdi klasik gömlekler. İstersen buradan bir gömlek seçip mesela bu. Ee, bu böyle altına takabiliyorsun ya da böyle bir kombin seçip bunu çıkartıp böyle yapabiliyorsun.
Böyle güzel oldu bence. Başka karikatürde yok mu?
Bak. Bunlar takımlılar. Böyle tatlış bir şey istiyorsan böyle var. Böyle var. Ya da şöyle bir şey de var.
Daha mı uyumlu oldu sanki kolluklarla?
Ya da bak mesela bunu alırsın ya da bunu alırsın. Sonra üstüne de bir kıyafet seçebilirsin böyle. Mesela.
Ben üstüne bakayım başka. Strapless yok mu? Bakayım bu ne oluyormuş.
Bak bunu yanlışlıkla aldım. Yanındakini alacağım derken <laughs> bunu aldım. Ay.
Dur bakayım. Kolluğu uymadı ya.
Sen, sen Beşiktaşlısın ya. Bunu da takabilirsin. Eskiden Beşiktaşlı olduğum için. Bak bunları alamıyorsun. İstersen ben Robux'um var şu an.
Hmm.
İstersen alabilirim.
Yo yo alma. Yok, bakıyorum hepsini deneyemez miyim?
Bak bunlar bedava olan.
Deneyeyim.
Bedava olan.
Bedava olan.
Bunu öylesine aldım denemek için. Mesela Brookhaven'da bir şey vardı.
Aa.
E, gerçekten oluyor mu diye denedim. Böyle.
Biraz önce bizim baktığımız üstler hangisi? Takım dediklerin hangisiydi?
Takım dediklerim şöyle olabiliyor takım. Çıkartayım. Ay yanlışa bastım. Ee, böyle burada.
Hı, buradaki ben takımlara bir bakayım.
Takımlar böyle olanlar.
Hı. Bu olsun ya, böyle olsun. Değişik.
Tamam. Şimdi aksesuarlardan buradan bir aksesuar seç. Bu.
Bu.
Yüz aksesuar buradan seçtim. Başka bir şey seçebiliyorum.
Yok hayır.
Hayır yok, zaten başka bir şey seçtim.
Çok karışık oluyor öyle.
Burada bunlar zaten kötü.
Gerek yok.
Tam başka bir şey yok.
Bence yeterli. Bu kadar güzel oldu bence.
Şimdi animasyon seçebilirsin. Mesela böyle mi dursun yoksa böyle mi dursun? Bir de bak şöyle bir duruş var.
Böyle dursun. Asi duruyor.
Tamam.
Asi genç.
Beğendin mi sen karakterini?
Beğendim ben. Sen beğendin mi? Bence çok hoş oldu.
Ben de beğendim. Şimdi buradan bir tane şey ifade seç. Videoyu bitirelim. Bir saniye. Hı. Bir tanesini seç.
Buydu.
Tamam. Evet arkadaşlar, annemin yaptığı karakter bu. Şimdi şunu bir durdurayım. Şöyle bir göstereyim. Arkadan, önden, böyle. Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum.
Neden iki puanımı kırdın?
Şu kulaklık ve şeyi.
Neyini beğenmedin? Ama kulaklığına kadar bak. Üzerindeki Spider-Man karakterine. Bence rengi ayakkabısına, kemerine rengi çok uydu.
Kulaklık ve şu kolluğun rengini çok beğenmedim.
Kolun rengi de pantolona uydu işte.
<laughs> Ama ben çok beğenmedim.
Peki sen bilirsin.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.